Oha aleyna geçiyor. <laughs> Oha aleyna geçiyor. <laughs> Oha aleyna geliyor. <laughs> Oha aleyna geç. Oha aleyna geç. Oha aleyna. Oha kafamda resmen fanlar çınlıyor ya. Ama hepsini cevapsız bırakacağım. Hepsi cevapsız çınlama olacak. Bir dakika ya.
Evet arkadaşlar, Aleyna Tilki'nin fanlarından birisine ulaştık internet üzerinden. Az sonra size göstereceğim onu. Aslında pek yüzünü göstermek istemiyor ama son zamanlarda isimlerinden çok anıldığı için görüşme gereği duyduk. Bu sadece fanlarından bir tanesi. Bir de bunlar var. Sayıları çok fazla.
Oha kanka, Aleyna mı geçiyor lan?
Oha Aleyna kanka.
Oha Aleyna. Takıntılı fanları var bu kızın.
Evet kanka, tanıyorum, en popüler.
Ben de takıntılı fanı. Birinci sınıfta popüler.
Bir ülke 16 yaşındaki bir kızın başarısını ancak bu kadar çekemezdi herhalde. Yani farkındaysanız 16 diyorum bak. 16 yaşında bir kızın söylediklerini neden bu kadar dikkate alıyorsunuz ki? Kız yaşına rağmen çok güzel bir başarı elde etti bence. Egosu vesaire umurumda değil. Hangi sanatçıda ego yok?
Ya bak dinle, biz bunu aynı kreşe gidiyorduk, tamam. Daha konuşmayı bilmiyorum. Tüm kreşin konuşmaya başladığında söylediği şey neydi biliyor musun? Aleyna geçiyor. İşte öyle popüler. Saplantılı fanları da vardı o zamanlar tabii. Altına sıçtı bezi değişecek. Herkes dizilirdi böyle kapının önünde. Hele mama saatinde hü. Çok hayrandık.
İnanmıyorum. Kanki bir saniye dur. Aleyna Tilki mi o? Aleyna bekle. Bir imza ver ne olur.
Ablacığım sen Aleyna Tilki'yi tanıyor musun?
Hayır.
Peki sen sınıfta popüler misin?
Evet.
Parmakla gösteriyorlar mı?
Neyi?
Dün gerçekten ben de çok eleştirisini yaptım. Bugün de mantıklı gelmedi. Cümlemin başından bunu anlamayın ama 16 yaşında bir kız ve milyonlarca izlenmiş bir klip ve bu kızdan prim yapmaya çalışan bir medya. Bence hata kızdan çok onu oraya çıkartanlarda.
Bir saattir burada durup sabit bir noktaya bakıyorum. Gören diyor ki Aleyna Tilki mi geçiyor acaba? Nereye bakıyor? Şimdi size nereye baktığımı gösteriyorum. <laughs> Yok, televizyona bakmıyorum. 225 bin.
Anne, Aleyna Tilki geçiyor. Anne, anne, Aleyna Tilki geçiyor. Bak ışıl ışıl anne, baksana.
Kanka Aleyna Tilki geçiyor.
Sesi güzel. Şarkısı güzel. Patlama yaptı. Egosu tamamen ayrı bir konu. Yani bilmiyorum, çok saçma konuşmuş aslında ama kendi silahıyla vuralım onu. Yani bırakın kazandım zannetsin zavallı.
Ben yaklaşık 1,5 sene belki de daha fazladır buradayım. Benim İsmet Line'ımdan hala postlar siliniyor. Bu hatun 16 yaşında. 800 post atılmış.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ya bir şey soracağım. Bu kız 2000'li. Birincisi bu kız vicdanı nasıl bilebilir? İkincisi bu kızın kalbi nasıl kırılabilir? Sen 2000'lisin. Kendine gel. Tamam, kağıt kesiğini anlarım. Ama kalp acısı.
Yahu inanmazsın, biz onunla aynı semtte oturuyorduk ya, değil mi abla?
Evet.
Sana bir şey söyleyeyim, yolda onu parmakla göstermekten kollarımız yoruldu, kendimize kol yaptırdık anasını satayım ya. <laughs> Bunun birinci sınıfta takıntılı fanları vardı, tamam, bu kolu onlara 50 liradan sattım. O yıl boyunca kantinin kralı bendim.
Oğlum bu hamam çok mu sıcak oldu lan sanki? Aa, Aleyna Tilki değil mi lan o? Aleyna Tilki çok meşhur. Bizim mahallede fanları var hem de, biliyor musun?
Semtimizin fanı.
Fanı.
Beyler beyler Aleyna Tilki geçiyor.
Göstersen oğlum.
Aha.
Aleyna mı o? <laughs> Yemin ediyorum kız şarkıyı çıkarttığında pişman olacak. Kendisi kaşındı.
Siz kalkıp 16 yaşındaki kızı ünlü yaparsanız olacağı bu. Ne yapacağını şaşırdı. Ego patlaması yaşadı. Ama bence gelişim sürecinde olduğunu düşünüyorum ve hiç iyi bir şey değil ya. Bana ne, ailesi düşünsün.
Herkes şöhreti kaldıramaz.
Yani bu şarkıyı o mu yazdı, bir başkası mı yazdı bilmiyorum ama zaten birkaç kere dinledim şarkısını. Yani eğer o yazdıysa ne yaşattılar ona acaba 16 yaşında? Bence onun yeri burası. Ona Scorp adresi açsınlar. Tilki Aleyna kullanıcı adıyla.
Oğlum benim kız kardeşim de 16 yaşında. Onu da böyle parmakla gösteriyorlar. Bir de benimki basketbolcu. Yani bu 2000'li kreasyonunda var, anladın mı? Hani bu kıza özel bir şey değil. Ayrıca benimki daha güzel. Ne yazık ki. Daha kimi anlatıyor?
O kız 16 yaşında mı? O zaman ben 14. Ya böyle diyoruz falan ama yani kötülemek amaçlı kesinlikle söylemiyorum. Saçları boya. Ben de boyasam taş gibi olurum. <laughs> Şaka bir yana kız çok güzel.
16 yaşında lan, 16. Sen 16 yaşında ergenliğin dibine vuruyordun. Ayrıca o kadar egosu olmasa şu duruma gelemezdi zaten. Çok bilmiş amık kezoları. Saygılar.
A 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 oha şuraya bak. Oha şuraya bak. Şuraya şuraya. Aleyna Tilki geçiyor.
Aa kanki Aleyna değil mi o? Aa aynen kanki o lan. Aa oğlum ben bu kıza birinci sınıftan beri hastayım bu oğlum ya. Birinci sınıftan beri popüler bu kız. Harika bir şey abi.
Saat Aleyna Tilki geçiyor.
Dalga geçmeyin şu kızla ya. Programı baştan sona izleyin. Güzel konuşuyor kız. Ayrıca kız bizden küçük, 16 yaşında, 2000'li diye. Hayır anlamıyorum. Ünlü olamayacak mı? Fiziği, yüzü, dansı. Hani güzel yani. Kıskanmayın abi boşuna.
Servet, kanka Aleyna Tilki geçiyor. Çabuk git camdan bak. Aleyna Tilki geçiyor.
Şeyi kapat.
Camdan bak.
Kelebeği kapat, gelecek şimdi adam.
Kelebekten korkuyordu. <laughs> Kusura bakmayın.
Saçlarım boya değil ama rengi çok açık olduğu için boyuyorum ben. Evet. Hı hı. <laughs> Teşekkürler.
Kızın egosu ve söyledikleri gerçekten çok umurumda değil. Ben benden 5 yaş küçük bir insan artık kliplerde oynuyor olması, onun hakkında konuşulması birazcık üzdü. 5 yaş da az değil yani, yaşlandık. Şarkıcı dediğin senden büyük olur yani.
Ben annemin karnındayken de popülerdim. Ben geçerken Aleyna doğacak diyorlardı. Yani doğduğunda da bir şey değişmedi.
Benim birinci sınıfta da fanlarım vardı, beşinci sınıfta da fanlarım vardı. Aha bu semt var ya, ben oradan geçerken beni parmakla gösterirlerdi. Aha Mert geçiyor derlerdi. Sese gelince benim sesim doğuştan güzel. Ana beni Müslüm Gürses şarkılarıyla büyütmüş. Sizi pis fakirler.
Severek parmakla gösteriyoruz.
Arkadaşlar bir konu hakkındaki gerçeği açıklayacağım. Biz Aleyna ile birinci sınıftayız. Bu kız gitti altına sıçtı. Sonra herkes bunu sidikli diye parmağıyla gösterdi. Sonra herkes beni gösteriyor diyor. Yalan mı? Değil ama farklı anlamlar. Farklı anlamlar.
Yani ben ilkokuldan beri popülerdim, hala popülerim. Sokaktan geçiyorum, beni parmakla gösteriyor. Aa böyle. Böyle parmakla gösteriyorlar beni. Abi diyorlar Aleyna Tilki geliyor.
Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Evet, burayı biraz inceliyoruz. Bahsedilen, eğer bu kız yazsa bu şarkıyı bir erkekten bahsediyor. Bu çocuk ne söyledi de ne yaptı? Aleyna beslenme çantama muz koyacağım. <laughs> Emre muzu unutmuş.
Abi bu kız gerçekten yalan söylemiyor. Ben mesela okula gitmemek için birinci sınıfta ağlıyordum. Ondan sonra annem dedi bak Aleyna Tilki dedi. O günden sonra o kız için her gün okula gittim.
Ay ben yeni uyandım. Headline'ı gördüm, bir şey söyleyip gideceğim. Hanginiz 16 yaşında adam akıllı düşünüp mantıklı konuşabiliyordunuz? O da ileride bu videolarını görünce gülecek geçecek yani. Niye bu kadar ciddiye alındı bu? Her röportajında kendisiyle çelişip büyüyor zaten.
Ya ben küçüklükten beri popüler bir çocuktum zaten. Semtteki herkes Aleyna geçiyor diye böyle bir parmakla gösterirdi. Hep beni severlerdi. Hep benim takıntılı fanlarım vardı. Kendim biliyorum. Gittiğim yer belli. Annem babam sürekli gözetliyor. Yani.
Aleyna Tilki değil mi o? Bak bak şurada, bak bak. Elimle işaret ediyorum. Aa gülümsüyor.
Arkadaşlar Aleyna Tilki benden bir yaş büyük. 2000 yıllarında annem onu ilk gördüğünde herkes Aleyna Tilki doğdu diye parmakları ile gösteriyorlarmış. Ve onun gibi olabilmem için annem çok uğraştı. Ama olamadım. Üzgünüm anne.
Come on. Fanınım Aleyna. Demiyordum. Evet Aleyna.
Ya sen kimsin?
Siyah.
Aa bak sarı geçiyor. Elinden göstereceksin onu. Fanları var kızanın. Niye öyle yapıyorsun ona? Hepsi seviyor onu. Herkes gösteriyor şunu parmağınla. Semtin mi neydi? Bir şeyde gösteriyorlar onu.
Bizim en popüler videomuz şu ana kadar Balıkesir'in çılgın eşekleri olduğu için tabii bu durum Türkiye'de biraz garipsendi. Kızın tabii ki de egosu olacak. Bir anda Türkiye'de en çok dinlenilen insan oldu. Ama biraz yanlış anlatmış olabilir kendini. Ama sen ne yaptın? Geceleri mal gibi tavana bakmaktan başka.
Siz ne demezsiniz? Ben de Aleyna'nın arkasından gidiyordum ama kızın boyu uzun ya şimdi ben arkasından gittiğim için beni çok şey ettirmiyorlardı yani. Siz bilmiyorsunuz, ben de Aleyna'nın arkasından gidiyordum. Beni de herkeslerin parmakla geçiyor diye söylüyorlardı değil mi?
Ben şunu anlamadım. Sanki herkesin gözü ondanmış gibi falan. Ulan Sabi Sübyan. 16 yaşındasın. Daha şekil koymaya çalışıyor. Birinci sınıfta popülerim diyor. Bu kadar egolu olma. Yeni başlamışım bir sektöre. Adam akıllı yolundan git. Yoksa ileride çok sıkıntı çeker. Sesin iyi olabilir. Karakterin bitik.
Diyor ki kalbimde diyor kırılmadık diyor yer mi bıraktın diyor. Yaptığıyla diyor söylediği nedense farklı diyor. Mazlumun, mazlumun ahı aheste aheste diyor bak alınır diyor. Ne güzel ya, müthiş ya.
Geliyor geliyor. Hanım tilki geliyor. Aleyna tilki. Sevim Koç Aleyna geliyor.
Ya bir şey diyeceğim. Ama kızmayın bana. Olur mu? Sizce de boku çıkmadı mı? Yeter. Hoş güldük eğlendik. Bitti. Of.
Aleyna Tilki geç.
Yeter be.